Son zamanlarda gündeme bomba gibi oturan bir haberle karşınızdayım. Ben genelde videolarıma enerjik girmeye çalışırım ama bu videoda maalesef bu sefer sizin karşınıza bir haber konusuyla geliyorum. Bunun buralara kadar geleceğini hepimiz biliyorduk ve sadece ne zaman geleceğini bilmiyorduk. Aile Bakanlığı'ndan sızan yeni bir taslak var. Eğer bu gerçek olursa Steam, Epic Games, Xbox, Nintendo ve PlayStation. Fakat en önemlisi Steam ve Epic Games. Yerel temsilci atama olayının Steam biraz geri planda kalabilir. Böyle bir konu olduğunda Epic Games'in atayacağını düşünüyorum. Bununla birlikte Xbox zaten Microsoft üzerinden halledebilir. Nintendo ve PlayStation için de düşüncelerim atamaları konusunda. Steam'in bu konularda ne kadar uzak olduğunu biliyoruz. Bunlarla uğraşmak isterler mi sanmıyorum. Yerel temsilci atamayan firmalara yüzde doksan derecesinde bant daralması yapılacağı söyleniyor. Ki bir nevi de kapatmak zaten. Kullanamadıktan sonra bir anlamı da kalmıyor. Şöyle düşünün. En kötü örnek olarak G T A San Andreas oyununu üç beş haftada indirdiğinizde ya da G T A beş oyununu aylar, hatta belki yıllar sürecek indirme süreci olduğunu düşünün. Umarım olmaz fakat olduğu zaman hiçbir oyuna bağlanamayacağız, oynayamayacağız. Yerel temsilci atandı. Peki sonra? Asıl iş sonra başlıyor zaten. B T K'nın riskli gördüğü oyunları kaldırma etkisi olacak. Kime göre neye göre riskli sayılacak bu oyunlar? Size soruyorum, riskli oyun ne demek? Mesela Pac-Man oyunu riskli mi? Pac-Man durmadan hap yiyor, labirentte hayaletlerden kaçıyor. Ya da en basitinden tekrar örnek vermem gerekirse Mario. Prensesi kurtarmak için mantar yiyip büyüyoruz ve mantarların üstüne basıyoruz, bitkileri eziyoruz. Bunlar riskli mi sayılacak? Herkesin bildiği en global oyunlardan örnek vermeye çalıştım. Ve tekrar bu oyunlar çocuklara zararlı deyip tak diye erişime kapatabilecek oyunları. Eğer bu yasa meclisten geçerse tabii ki. En çok oynanan Counter Strike. Adam vurduğumuz için, silah kullandığımız için yasaklanacak mı? Ya da LoL'de çok küfür ediliyor diye yasaklanacak mı? Bu tarz birçok oyun örnek gösterebilirim. Roblox kapatıldığında ya da Discord kapatıldığında da ben ses çıkarmıştım. Şimdi tekrardan ses çıkartıyorum. Yasaklar zaten böyle başlar. İlk önce küçük topluluktan başlarsın, sonra biraz daha büyük topluluk. Çünkü alt katmanı ezince alt katmandaki insanlar duruma alışıyor ve üst katman için bir ses çıkarma isteğinde bulunmuyorlar. Ya da üst katmandaki alt katman hakkında bilgi sahibi olmadığı için umursamıyor. Bugün başkasına, yarın sana. Şimdi bu yasağı savunan birkaç kişi olacağını da düşünüyorum zaten. İşin bir de geliştirici boyutu var. Hadi bizler oyuncuyuz, yayıncıyız. Şu an ben fazla izlenmediğim için gelir kaynağım şu an sigortalı çalıştığım bir işten sağlanıyor. Fakat bu işten eline ekmek götüren insanlar var. Oyun yapımcıları var, geliştiricileri var, yayıncıları var. Var da var yani. Buna sadece ehe deyip otuz yaşında oyun mu oynanır kafasından bakmamak gerekiyor. Burada insanlar ekmek parası kazanıyorlar. Hele ki son dönemde az da olsa Türk yapımı oyunlar görmeye başladığımız dönemlerde ben kanalımda oyunlar inceliyorum. Bu oyunlar üç A oyunlar da değiller. Küçük topluluklar tarafından ya da bireyler tarafından geliştirilen oyunlar. Bu oyunlara daha çok yönelmemin nedeni olur da bir gün videolarım tutarsa bu arkadaşlara yardımcı olmam niyetinden. Çünkü sektörün gelişmesi, iyi bir yerlere gelmesi için bizim de sektöre destek olmamız lazım. Köstek olmamamız lazım. Bir de yaş sınırı muhabbeti var. Zaten oyunlarda PEGI dediğimiz bu artı on sekiz, bu artı yedi diye uluslararası sistemler var. Steam bunu zaten uyguluyor. Sen çocuğun ne oynayacağını kontrol etmek istiyorsan ebeveyn kontrolü diye bir şey var. Açarsın biter. Yasaklamak çözüm mü? Sokağa çıkmak da riskli. O zaman sokağı da yasaklayalım. Araba kazası oluyor diye trafiği de mi kapatalım? Mantık bu mu yani?
Velhasıl kelam dostlar, durum ciddi. Oyun oynamak bizim hobimiz, kaçış alanımız, eğlencemiz. Kimsenin buna keyif olarak dokunmasını istemiyorum. Şu an bu konu taslaktan belki kamuoyunun sesini, nabzını ölçüyorlar. Her şey olabilir. Fakat bu gelmeyecek bir şey de değil. Bizi iyi şeyler beklemiyor dostlar. Oyun oynayarak büyüyen bir nesilden biriyim. Ben yapamadım fakat çocuklarım bunu yapsın istiyorum. Çocuklarımla beraber eğlenmek, oyunu oynamak istiyorum. Bunun bizim elimizden alınmasını istemiyorum. Şu an haber daha taze olduğu için pek çok haber kaynağı abartılı haberler yaptığını düşünüyorum. Fakat yine de kötü arkadaşlar. Biraz eskilere gidelim bakalım hatırlıyor musunuz? Bir zamanlar Minecraft kapatılacaktı. Hatta bir ara Metin iki kapatılacaktı. Pardon, kapatılmayacaktı. Kötü örnek oluyor diye haberler vardı. O zaman böyle cimer mimer yoktu. O zamanlar kötü örnek oluyor çocuklarınıza oynatmayın diyorlardı. Ben dün gibi hatırlıyorum ya o anı. on üç on dört yaşlarında var ya da yokum. Kuzenimle Metin iki oynuyoruz. Biz o oyunun hastasıydık. Sabah akşam yaz tatilinde deli gibi oynardık. Ve sonra Kur'an kursuna <laughs> giderdik. Gelirdik yine oynardık. Kur'an kursuna giderken de hep pazar açardık. Bizim evdekiler bu haber kanallarını izliyor ediyorlardı ama bilinçli oldukları için bize hiç karışmadılar. Çünkü biz o oyunu eğlenmek için oynuyorduk. Böyle kılıç alıp köpek kurt keselim demiyorduk. Şimdi bunu dedim diye Metin ikiyi de mi şikayet edip kapattıralım yani? Harbiden domuz kesiyorduk, aç kurt kesiyorduk, yabani köpek kesiyorduk, öldürüyorduk. Bunlar da yasak mı? Moda oldu artık her şeyi yasaklamak. Verdiğimiz örnek gibi eskiden önlem alın denilirdi. Şimdi tak diye yasaklıyorlar. Biraz yurt dışına bakalım mı dostlar? Bakalım diğer yasakçı ülkelerde durumlar nasıl? Engelleyici, kısıtlayıcı ülkeler deyince hepimizin aklına Rusya ve Çin gelir. Doğal olarak. Çünkü güçlü ülkelerin başında geliyorlar. Rusya'da Steam gibi dağıtıcı oyun firmalarında bir engel bulunmasa da Roblox Rusya'da kapalı. Bunun yanında kapanan birçok uygulama var. Snapchat gibi. Zaman zaman Signal gibi uygulamalar da hep kapatıldı açıldı. Bu da veri paylaşımı yapmadıklarından dolayı kaynaklanıyor. Discord da o yüzden hala yasaklı. Veri paylaşımını kabul etmediği için. Hatta bir aralar McDonald's, Starbucks gibi firmaların adlarını falan değiştirdiler. Bu konuyu güncel olarak takip etmiyorum. Son durum ne oldu ne bitti hiç haberim yok. Rusya'dan geçelim Çin'e. Çin'de işler biraz daha farklı. Bu sefer Steam kısıtlaması mevcut. Çin'e özel Steam China bulunuyor. Yabancı içerikli oyunları takip etmek için böyle bir program kullanıyorlar. Birçok oyun Çin'de engelli. Asıl olaya gelelim. Steam'in engelli olduğu, daha doğrusu kaldırılan ülkeler var mı? Var. Fakat bunlar Endonezya ve Vietnam gibi ülkeler. Diğer ülkelerin de ne durumda olduğunu görün, bilin diye örneklerle anlatmaya çalıştım size dostlar. Yani durumu olmayan yasakçı ülkeler bile bu durumda yani. Her geçen gün daha da kötü bir habere uyanıyoruz maalesef. Umarım her şey gönlünüzce olur dostlar. Bu video eğlenceden daha çok haber niteliğinde oldu, kusura bakmayın. İyi günler.